Otomatik vites aracımızın hem dış hem iç tanıtımını yapacağız. Önce yine lastik kontrolüyle, önce sağ tekerde gözle veya ayakla kontrolünü sağlıyoruz. Ön sol tekerde kontrolü tamamladıktan sonra kaput açmak için yine arkamıza da dikkat ederek hemen direksiyonun altında bir araba resmi var. Parmağımızı altına doğru takıp geriye doğru asıldık mı artık ön taraf, ön kaput açılmış oldu. Ön kaputu açabilmek için amblemin ortasıyla devam ettirdiniz mi parmağınızı? Burada bir düğme var. Yani bir çubuk var. Onu sola doğru yatırıp yavaşça yukarıya doğru kaldırdık. Demir çubuğu çıkartıp yavaşça yerine taktık ve artık kaput duruyor. Burada sayacağımız parçalar sigorta kutusu, akü, fren hidroliği, motor, yağ kapağı, yağ kontrol çubuğu, cam suyu, hemen altında içeride motor suyu, radyatör, radyatör kapağı, hava filtresi. Ön tarafta sayacağımız parçalar bu kadar. Yine fazla kapağı, kaputu germeden yavaşça hafif kaldırıyoruz. Buradan yerinden çıkartıp çubuğu tekrar yerine takıyoruz. Biraz hafif aşağı indirdikten sonra bıraktınız mı ön taraf kapanır. Arka bagaja geçiyoruz. Bagajda da sayacağımız parçalar var. Yine elimizi tamamen içine itelemiyoruz. Ön tarafında hafif yumuşak bir doku var. Buraya bastırdık mı açılır. Burada da sayacağınız parçalar: yangın söndürme tüpü, üçgen reflektör, çekme halatı, takoz, ilk yardım çantası, şu baklava şeklinde olan kiriko, kiriko kolu, bijon anahtarı, çeki demiri, yedek lastiğiniz. Bagaj kısmı da bu kadar. Daha sonra kapattık. Araca binip koltuk, kemer, ayna. Araca bindikten sonra koltuk, kemer, ayna ayarı yapıyoruz. Koltuk ayarı için yine koltuğumuzun hemen sol tarafında bir kol var. Bu kolla bastır, bırak aşağıya iner. Kaldır, bırak yukarıya kalkar. Hemen onun yan tarafında yine bir kol var. Bu kolla da koltuğumuzun sırt kısmını ayarlarız. Öne veya arkaya görüş açımızı doğru bir şekilde, pedallara doğru bir şekilde basabilecek şekilde. Ayarladıktan sonra kemerimizi takıyoruz. Daha sonra ayna, dikiz ayna ayarı yapıyoruz. Dikiz ayna ayarında yine arka camı solunu, sağını, altını, üstünü eşit bir şekilde dikiz aynasının içine yerleştirdiniz mi hem yolda hareket halinde bize doğru gösterir hem de parklarda ayarlamamız gereken noktaları bize doğru gösterebilir.
Evet, gelelim içi tanıtımı için. Aracımızın ne olduğunun bilincinde olalım. Aracımız otomatik vites. O yüzden bize yarım kontak aç diyecekler. Demeseler bile de yarım kontak açıyorsunuz. Yarım kontak açtıktan sonra ana ekranda ikaz lambaları yanmaya başladı. Hemen ikaz lambaları ve ana hatlarla başlayalım. Devir saati, hız göstergemiz, hemen 50, 90, 130 olan hararet, hemen onun karşı tarafında 1/2 ve yakıt depo işareti var. O da yakıt depomuz. İkaz lambalarında kapı kilidi, hemen onun altında artı eksi şekliyle akü, hemen onun altında da bir yağdanlık resmi var. Yağ lambamız. Yukarıda yanan sarı lamba motor arıza. Hemen bu tarafta emniyet kemeri ve hemen onun üstünde de el freni var. Sinyal kolu sol tarafta. Sol sinyal aşağıya, sağ sinyal yukarıya. Farlarımız yine sinyal kolumuzun üstünde yanıyor. Küçük, kısa yani görünümü olan yere getirdiğiniz zaman park farı. Diğerini açtığınız zaman kısa farlar. Yani akşam sokak lambası olan şehir içinde bu farlarla gideceğiz. Şehirler arası uzun yollarda sokak lambası olmayan yerlerde de uzun farlarla. Tabii önümüzde araç veya karşıdan gelen araç yoksa uzun farlarla. Eğer gelen varsa tekrar kısaya getireceğiz. İleriye iteledim. Mavi bir ışık yandı gördüğünüz gibi. O mavi ışık da uzun farlarımızın yandığını gösteriyor. Geri çektim, tekrar kısalara döndü. Selektör yapmak asıl bırak, asıl bırak, asıl bırak şeklinde bu kolu. Silecek kolumuz hemen sağ taraftaki bu kol. Bir kademe aşağıya bastırdığınız tek sefer siler ve durur. Yağmur anında yağışın hızına göre yukarıya doğru kademe kademe kaldırmaya başladınız mı yağışın hızına göre silme hızı yükselir. Arka camı silmek istiyorsanız yine aynı kol üstündeki şu topuzu çevirdiğiniz zaman arka camı silmeye başlar. Yağışın durumuna göre yine o da kademeli bir şekilde. Bu aracın kornası burada ortasında hemen. Yan ayna ayarları nereden yapılıyor? Hemen sol kapımızın üstündeki bu düğmelerden yapılıyor. Bu düğme sağ taraftaysa sağ ayna için, sol taraftaysa sol ayna ayarı içindir. Oklarla da aşağı yukarı şeklinde ayarlamalarınızı yapıyorsunuz. Yaptınız mı diye bir soru sorarlarsa evet benim için uygun diyeceksiniz. Çünkü biz bunları size göre ayarlıyoruz. Oynamayacaksınız. Aksi takdirde ayarlamamız gereken yerleri kaçırabiliriz. Gelelim buradaki kısmı anlatalım. Arabamızın yine dediğim gibi ne olduğunun bilincinde olalım. Arabamızda iki pedal var. Bir gaz ve bir fren pedalı var. O yüzden hani debriyaj pedalı aramayın. Bastığım fren pedalı, diğer taraftaki de gaz pedalı. O yüzden aracımızı kullanırken sol ayağınızı uzatmayacaksınız. Sadece sağ ayağınızla fren ve gaz pedallarını kullanarak aracımızın hareketliliğini sağlayacağız.
Otomatik vites araç demiştik. P harfi park demek, R harfi geri vites demek, N harfi boş demek, D harfi aracımızın yürüme vitesi demek. Arabamızda iki fren var. Bir el, bir ayak freni olmak üzere. Dörtlü araç kilidi, medya veya radyo, klima aksamı, iç aydınlatma, iç ayna. İç tanıtımı da bu kadar. Ondan sonrası için artık aracımızı çalıştırmaya hazırlanıyoruz. Aracımızı fren basılı bir şekildeyken çalıştırdık. Önce boşa getirdik N'ye. Daha sonra el frenini indirdik. Daha sonra sinyalimizi verdik. Sol sinyalimizi, çıkış sinyalimizi. D'ye aldık artık yürüme vitesini. Sol tarafımız eğer uygunsa, çıkacağımız şerit uygunsa yavaşça fren bırakarak gaz pedalıyla değil, dediğim gibi aracımızın otomatik vites olduğunu unutmayın. Sadece fren pedalıyla aracımızın yola çıkışını tamamlıyoruz.